Bahar?
Dur, yavaş. Ben seni asla bırakmayacağım Süleyman. Sana söylemiştim. Benim ayaklarım ikimize de yeter.
Ben çok üzdüm değil mi seni? Affet. Affet beni, özür dilerim.
Bak bunu ikinciye takıyorum. Bir daha bu yüzüğü parmağından çıkarırsan Bahar bile seni benim elimden alamaz.
Komutanım, konuşma yapmayacak mısınız?
Elleriniz bir daha hiç ayrılmasın.
Amin.
Yok komutanım, yok. Ayrılmak yok bundan sonra. Bahar olmazsa benim yüreğim kara kışa teslim olur. O benim ömrümdeki en kıymetli takvim yaprağı. Onun gelişi benim ömrümde bin bahara bedel. Bir daha ayrılmak yok.
Sacit.
Dikkat! Oturun, oturun çocuklar. Keyfinize bakın. Karargâhta değiliz.